Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size lokma yapacağım. Ama bu lokma hiçbir yerde yok. İlk defa yine bende. Bir teyzemden 25 yıllık bir tarif. İnanın iddia ediyorum, kesinlikle iddia ediyorum. Hiçbir yerde yok bu. Limonlu bir lokma. Bayılacaksınız. Hafif aromalı, çok lezzetli olacak. Gelelim tarifimize. Şimdi bunu yapmak için önce bir şekerimizi koymamız lazım. Altını açtım ocağımın. 1,5 bardak toz şeker. Ben az ölçülü yapıyorum arkadaşlar. Siz çoğaltabilirsiniz. Ben kendimize yapacağımız kadar. 1,5 bardak toz şekere şöyle bir bardak su koyduk. 1,5'a 1 bardak arkadaşlarım. O kaynayacak. Şimdi gelelim tarifimize. Bu tarif için 2 tane yumurta. Arkadaşlarım 2 tane yumurtayı kırıyoruz. Şöyle ben biliyorsunuz yumurtalarımı yıkıyorum. Niye sonra elliyoruz denmesin lütfen. İşe başlamadan önce yumurtalarımı yıkıyorum. Sonra arkadaşlarım dedim ya hiçbir yerde yok bu tarif. Bir çay bardağı yoğurt. Ben en az ölçülerde gösteriyorum. Bir çay bardağı normal yoğurt. Bir çay bardağı da limon suyunu sıktım arkadaşlar. 2 yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı limon suyu. Arkadaşlarım bunu iyice çırpıyoruz. Gerçekten bu tarif hiçbir yerde yok. Bunu güzelce böyle çırpıştırıyoruz. Hepsi birbirine özleşsin diyerekten. Şöyle gördüğünüz üzere mükemmel bir karışım oldu. Yumurta, yoğurt ve limon suyu. Şimdi ölçülü gidiyoruz arkadaşlar. Ben hep göz kararı yapıyordum. Şimdi çay bardağıyla ölçü veriyorum. Şu birinci çay bardağımız unumuz. Dolu dolu. Şu ikinci çay bardağı unumuz. Bunun içine arkadaşlarım bir kaşık çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Bir tatlı çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Gerçekten bu tarif hiçbir yerde yok. Şimdi malzememizi güzelce yediriyoruz. Hamur şimdiden köpürdü arkadaşlar. Limonla karbonat mükemmel bir eşlik etti birbirine. Mükemmel bir karışım oldu.
İyice çırptık. Daha cıvık. Bir çay bardağı daha ekliyorum. Ne oldu totalde? 3 su bardağı, 3 çay bardağı unumuz oldu. Onu da yedirelim. Bu bir katı hamur olmayacak. Kekten daha cıvık olacak. Şekerimiz de kaynıyor. İnşallah bunu da beğenir de yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle arkadaşlarım. Bu yeterli unumuz. Çünkü cıvık olacak bu. Bunu bıraktık dinlenmeye. Şimdi şekerimiz kaynıyor arkadaşlarım. Onu bir karıştıralım. Çabuk kaynadı. Neden? Ben sıcak su koydum ki şekerim çabuk kaynasın diyerekten. Şöyle şeker kaynadıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şekerim oldu. 1,5 su bardağı şekere 1 su bardağı su koyduk. Kaynadı. 10 dakika oldu. Kaynayınca içine bir tatlı kaşığı kadar limon sıkıyoruz arkadaşlarım. Kaynadıktan 10 dakika sonra arkadaşlar ve bunu kapatıyoruz çünkü bunun soğuması lazım. Onu kapattık. O dinlenecek şimdi arkadaşlar. Soğuması lazım. Şimdi gelelim, yağımızın altını açtık. Çünkü sonuçta bu kızaracak arkadaşlar. Yağımızın altını açtık. Yağımız ısınması lazım. Isınıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu anlamak için şöyle bir tane hemen ucundan attım. Bir tane daha göstereyim şöyle. Küçücük bir parça attım. Kabarıp kabarmadığını, sıcaklığını ona göre alacağız. Olmuş arkadaşlarım. Şimdi bunları yuvarlak yuvarlak yapacağız. Şöyle iki tane tatlı kaşığı aldım. İki tatlı kaşığından birbirine aktara aktara atacağız arkadaşlar. Şöyle küçük küçük lokmalar halinde. Bu biraz cıvık oluyor ve çok şekilli olmuyor arkadaşlar. Ben bu arada arkadaşlarım yarım bardak daha çay bardağı un koydum. Yani toplamda totalde 3,5 çay bardağı un oldu. Bu öteki lokmalara benzemiyor arkadaşlar. Bunu böyle dökmemiz, şekilleri değişik değişik oluyor. Çünkü neden? Karbonatla limon var. Öteki lokmalar gibi dökemiyoruz bunları. Bunun hamuru da cıvık olması lazım. Kabarması için. Bakın ne kadar pofidik pofidik oldu. O kadar güzel oluyor ki. Şöyle şöyle şekilli şekilli tavamızın aldığı kadar. Şöyle şöyle. Sıkma torbalarınız varsa arkadaşlar öyle de olabilir tabii ki. Bakın. Mükemmel bir lokmamız oldu. İnanın hiçbir yerde yok bu. Şöyle çevirelim bunları. Bu arada şerbetimiz de soğuyor.
Şöyle oldu. Olanları bir tane kabımıza alıyoruz. Güzelce kızartalım. Acele etmeden. Şöyle bakın, değişik değişik şekiller. Değişik değişik figüranlar oluştu. İnan bu böyle oluyor yani. Limonlu karbonatlı olduğu için. Şöyle harika bir lokmamız olacak. Enteresan bir şekilde. Hepsini alalım. Sonra ikinci posta tekrar atalım. İkisi de ılık olacak arkadaşlar. Biri soğuk biri sıcak olmayacak. İkisi de ben öyle yapıyorum şuruplu tatlılarımı. Bazen sıcak oluyor, bazen biri soğuk biri sıcak olabiliyor tabii ki. Şimdi devam ediyoruz lokmalarımızı pişirmeye. Şöyle bir kaşıklarla yardımıyla yuvarlak yuvarlak şekilli dökebiliyorsanız çok güzel olur. Ama bu çok şekilli olmuyor çünkü değişik bir hamur olduğu için kendi kendine bir şekil veriyor yağın içinde. Kesinlikle yağımız kızmış olacak arkadaşlar. Kızmayan yağa koyarsanız olmaz. Şöyle. Tavanızın aldığı kadar hiçbir şeyini yaban atmıyoruz arkadaşlar. Her şey çok pahalandı. İnanın. Şöyle güzel bir görüyorsunuz nasıl kabarıyor. Ben size şimdi göstereceğim de içini dışını. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Puf puf. Oo, bunu başka yere alalım. Çünkü şurbet atacağız onlara. Biz hepsini yapalım gelelim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, sonları da attım. Bunları ocağa kapattım. Bunları da aldım tabağıma, servis tabağıma alacağım şimdi. Şöyle gördüğünüz üzere değişik bir şekilden itibaren bu. Şurada da şerbetli suyumuz var. Şimdi arkadaşlarım şöyle şerbeti atıyoruz. Hemen çeviriyoruz. Servis tabağımızı alıyoruz. İsterseniz tarçın atabilirsiniz, isterseniz pudra şeker atın ama hiç gerek yok. Böyle tüketmeniz çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz üzere çok şey yapmayacağız. Ağdamız biraz bizim güzel oldu. Yani şerbetimiz. Çünkü buna çok sulu olmuyor. Sadece lezzet versin diye. Hiçbir yerde şeker yok. Sadece bu şeker olsun diyerekten şöyle çevire çevire pişiriyoruz.
İkisi de ılık arkadaşlar. Biz çekip çekip yaptığımız için ikisi de ılık. Önce şerbeti pişiriyoruz. Sonra da hamurumuzu yapıyoruz. Hemen misafir geliyor 10 dakika. İnanın 10 dakika. Dolabınıza şerbetinizi koyun, soğusun. O arada da hamurunuzu bekletin 2 dakika 5 dakika neyse. Hani şeyinize göre, vaktinize göre. Gerçekten güzel bir değişik bir tat. Ben çay bardaklarında yaptım. Siz isterseniz ama büyük çok yaparsanız yumurtasını fazlalaştıracaksınız arkadaşlar. Bu çay bardağının ölçüsü. Şöyle şerbet seviyorsanız üstüne de biraz bırakın. Çünkü bu şerbetli bir tatlı. Gördüğünüz üzere. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar bu arada ne göstereceğim size? Bugün bakın portakallı kurabiye yaptım. Bir de dereotlu poğaçamı yaptım. İnanın ikisi de birbirinden güzel oldu. Ne yapalım ne yapalım dedim. Tatlıyı da yanına yapacağız. Çayla beraber tüketeceğiz inşallah. Bunların tarifleri zaten sayfamda var. Beni izlemeye devam edin lütfen. Beğenilerinizi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.